4, 3, 2, 1. Liftoff South 9, the first replace.
Biliyor musun? Elon Musk NASA'nın üst düzey yöneticisine alenen aptal diyor. Evet, bildiğin hakaret. Bu cümle aslında bugün yaşadığımız ay kaosunun özeti gibi. Ve NASA'nın 50 yıllık ay hayali tam bir kaosa dönüştü. Peki kim kazanacak bu savaşı? Bu hikayede herkes birbirine girmiş durumda. İşte size NASA'nın başı nasıl bu kadar derde girdiğinin hikayesi. Şimdi konuya girmeden önce şunu söylemeliyim. 1972'den beri, yani 50 yıldan fazla bir süredir hiçbir insan Ay'a gitmedi. NASA bunu değiştirmek istedi. Artemis programını başlattı. Plan çok basitti. 2024'te astronotlar Ay'a inecekti. Şimdi 2025'in sonuna geliyoruz. Ve hala ortada astronot yok. Neler oluyor peki? Bakın, NASA önce 2024 dedi. Sonra aa pardon 2025 olsun dedi. Sonra yok ya 2026 olsun derken 2027'ye ertelendi. Şimdi ise yeni sızıntılar ortaya çıktı. En erken 2028'in ortasında gidebiliriz diyorlar. Yani şu ana kadar astronotlar Ay'a gidip dönmüş olmalıydı. Ama hala beklemekteyiz. Peki ne oldu da bu kadar gecikti? İşin aslı şu. NASA kendi ay iniş aracını yapmak yerine özel şirketlere ihale vermeye karar verdi. Ve bu ihaleyi kim kazandı biliyor musunuz? Elon Musk'ın SpaceX'i. Daha doğrusu o meşhur Starship roketi. Şimdi Starship'i biliyorsundur. O kocaman gümüş uzay filmi gibi görünen roket. 2024 yılı boyunca test uçuşlarında birkaç kere patladı. Son testlerde biraz ilerleme var. Ama daha yolu var arkadaş diyor uzmanlar. Şimdi sızan belgelerden öğrendiğimize göre SpaceX'in planı şöyle. Haziran 2026 yılında uzayda yakıt transferi testi yapılacak. Bu çok kritik. Çünkü Starship'in Ay'a gidip dönmesi için uzayda en az 10 kere yakıt ikmali yapması gerekiyor. Hiç bu test edilmemiş bir şey bu. Haziran 2027 mürettebatsız Ay'a iniş denemesi. Eylül 2028 işte o zaman insanlı görev için bu hazır olacakmış. NASA'nın şu anki hedefi 2027.